Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla beraberiz inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz, haliniz, keyfiniz, balıklarınız nasıl? İnşallah iyidir. Beni soranlar olursa şükür, Allah'a şükür orta halliceyiz. Gidiyoruz, yuvarlanıp gidiyoruz. Bugün masvalarla, yavrularla, masva yavrularıyla açılışı yaptık. Videonun konusu da e, zaten yavru, işte e, cinsiyet ayrımı ne zaman yapılmalı vesaire vesaire. E, zaten istediğiniz yerden bunun e, cevabını bulabilirsiniz ama hem bir sohbet edelim hem e, sizlere de merhaba diyelim babında. Bana da soranlar oluyor çünkü ara ara e, iki üç santim yavru nedir, boylanma nasıl, ileride cinsiyet ne zaman yapılır gibi aklıma gelenlere burada bir cevap vermiş olayım. E, bir de bir şey rica edeceğim arkadaşlar, videoları izlediğiniz zaman tam izleyin ki e, atladığınız bir şey olmasın, kaçırdığınız bir şey olmasın. Çünkü nasıl diyeyim, mesela yeni tankları kurmuştum. E, orada hemen hemen ebatlarını, şusunu, busunu, aklıma gelen her şeyi söylüyorum ama yine de arkadaşlardan bazıları mesela yazıyor. Abi bu akvaryumun ebatı ne? Belli ki videoyu izlemeden yazmış. Sorun değil ama hani sorun, videonun içinde sorunun cevabı var. E, izlenmediği bariz belli. Bir daha altıda sorunca sizce gerek var mı yazmaya? Yani ben çoğunu boş bırakıyorum. O yüzden videoları tam izlerseniz eğer, e, video haricinde videonun içeriğinde bir sorunuz olursa gördüğüm zaman sorunuzu cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Şimdi e, genelde nasıl diyeyim, bu işi bilenler için biraz saçma olabilir ama bilmeyenler için gayet mantıklı bir soru. iki üç santim bu boylarda yavrularda cinsiyet ayrımı olur mu? İşte bantı nasıl olur? Bantlı balıksa eğer, veyahut da ileride ben cinsiyet ayrımını nasıl yapayım gibi yeni başlayan arkadaşlara özel kısaca kısa kısa böyle sorularına cevap vereyim arada, çünkü soranlar oluyor. Arkadaşlar bunlar Standart satış boyları hemen hemen bakın. Bunlar duboisi maswa benekli olur. İleride de benekleri kaybolur, bant açılır. Ee, şimdi bunlarda herhangi bir cinsiyet ayrımı olmaz. Nasıl diyeyim, kepçe usulü diyelim. Mesela yirmi tane mi aldınız, elli tane mi aldınız? Ee, kepçeye ne gelirse arkadaşlar, e, ona göre rastgele bir seçim oluyor. İleride ortalama altı buçuk, yedi, işte altı yedi diyelim. altı yedi santimlerde e, balık iyice kendini belli ettiğinde genel olarak Tropheus'larda cinsiyet ayrımı yapılıyor. E, ama şöyle bir şey var. Ben geçen videolarda da bahsetmiştim. Mesela e, Kriza Gold'larda falan e, bu nasıl diyeyim beş buçuk altı, beş altı santime düşüyor. Çünkü açık renkte bir balık olduğu için e, ben de baktım e, anus vent kontrolüne. E, kontrol ettiğimde de belli oluyor. Mesela bunlar da kriza gold yavruları. Şu an boylandırmada var. Biraz şöyle çekelim ürkütmeden de. Boylandırmada var arkadaşlar. Ee, burada da kuluçkada var. Yaklaşık yüze yakın diyelim. yüze yakın, yetmiş seksen rahat var. Yavrumuz var. Bakın burada da daha keseleri bitmemiş. Bitmeye yakın. Kaç varmış? beş tane de burada kriza gold yavrusu var arkadaşlar. Yani her balığın gelişim süreci böyle oluyor. Yani yumurta, yumurtadan işte böyle keseleri bitiyor. Yavaş yavaş artık yüzmeye başlıyorlar. Yüzmeye başladıktan sonra da burada gördüğünüz gibi, kameramız netlesin. Evet. Burada gördüğünüz gibi iyice kesesi bitiyor. Kendi başına yüzdükten sonra e, boylandırma tankına atıyoruz yavruları arkadaşlar. Genelde ikola gibi, maswa gibi balıklarda birazcık ben zorlanıyorum. Yani anus, ben demeyeyim de siyah oldukları için tam belli olmuyor. Mesela şunları ben boyluyorum arkadaşlar. Daha cinsiyet ayrımını yapmadım. Mesela Dubois şeyler, e, ikola kaiser e, balıkları. Bunların babaları şurada gördüğünüz şu arkadaşlar, sarı ikola Yellow'dur. Anneleri de buradaki F sıfırlar arkadaşlar. Bunların yavruları buradan işte kaç santim var? Şöyle bir görelim. Hemen hemen beş santim, altı santim. Yani beş santim olan rahat var, altı santimleri var. Daha ufak olanlar var. Şimdi bu şekilde ben cinsiyet ayrımında e, iyice büyüsün diye bekliyorum balıkları ki yani bir kere kepçe vuralım, bir kere toplayalım. E, çünkü cinsiyetini ayıramadığınız zaman Erkek mi dişi mi belli olmadığı zaman hayvan da hani ufaklar birazcık böyle şey oluyor. E, nasıl diyeyim sana, ortada kalıyor gibi bir şey oluyor. E, burada iyice beklemek lazım arkadaşlar. Acele etmeyin. Yavrudan aldıysanız balık acele etmeyin. Ben de mesela bakın burada bekliyorum iyice tamamen boylansın. Hiçbir şekilde aldığım zaman ya bunun da cinsiyeti ne diye tereddütte kalmayayım. En mantıklısı o. Çünkü bir kere kepçe daldırın hayvanın düzenini e, bir kere bozun. Ondan sonra e, siz de rahat edin. Rahat rahat da ayırın arkadaşlar. Bakın. Mesela burada mutant kipilleri var. Albino kipilleri var. iki santime doğru gelmişler. Mesela burada bizim lundoların yavruları var. Bayağı da var. Bunlardan ara ara satıyorum. Hastaları çıkıyor. Ee, diğerlerini bunları toplayacağım şimdi. Boylandırmaya atacağım inşallah. Burada da bayağı bir albino kipilimiz var yani. yirmi beş tane falan gibi. Ağız ağız. Onun haricinde arkadaşlar dediğim şekilde bu boylarda iki santim üç santimde cinsiyet ayrımı yapılmaz. Kepçe usulü alınır. E, bantlı balıkta bana bazen soruyorlar. İşte garanti veriyor musun? Nasıl? Ben hiçbir şekilde hiçbir şeye garanti vermiyorum arkadaşlar. Nasıl bant çıkar ben bilmiyorum çünkü. Ee, gördüğünüz gibi bu yavru ileride büyüyecek. İyisi de olur, kötüsü de olur. Ee, hani ne, bir de şöyle bir şey var. Yani bant olayında kimisi geniş bant der. Ama ben bakarım, benim hiç hoşuma <laughs> gitmez. Yani bir ölçü yok yani. Bir ölçü yok. Herkesin göreceli bir kavram. Herkes nasıl bakıyorsa öyle görüyor. O yüzden e, benim için mesela soran arkadaşlar, buradan balık alan arkadaşlara da söylüyorum. Bantlı balık alıyorsan şansa. Şansına yani ne çıkar erkek dişi, ne çıkar e, iyi bantlı kötü bantlı, ama böyle düz balık alıyorsan sarı renk, bunda bant olayı yoktur. Sadece erkek dişi. Mesela bunları da benim kendi ağzıyla kustuğu yavrular bayağı da büyüdü. Bayağı da büyüdü keratalar. Bir tane var, bir tane daha var. Üç tane var. Ha biri de burada. Mesela bunları kendisi attı ağzından. E, akvaryumun içine, burada büyüdüler. Ölmediler de. Üç taneydi. Üçü de yaşıyor. E, böyle düz balık alırsanız arkadaşlar bunlar da sadece erkek dişi seçme olayı kalıyor. E, ama bantlı balık aldığınız zaman e, bantlı balıklarda dediğim gibi özellikle işte masva, e, ikola, bilek kriza, e, bu gibi bantlı balıklarda bir de bant olayı giriyor devreye ama e, bunun bir garantisi, yani bir, nasıl bir garanti, bazıları veriyor arkadaşlar <laughs> satıcı olarak, yani şöyle bant çıkar, böyle bant, ben vermiyorum.
Bilmiyorum yani ilerisi için konuşmak gaybi Allah bilir, biz bilemeyiz. Bunların nasıl bir şey olacağını. Anne baba kan sağlam olsa bile, anne baba güzel olsa bile illaki bozuğu da çıkar, kötüsü de çıkar, iyisi de çıkar ee, diye bu şekilde ben söylüyorum arkadaşlar. Sizler de bunu bu şekilde özellikle yeni başlayacak arkadaşlar bilgilenmiş olsunlar diye kısa bir e, bildiklerimi aktardığım bir video oldu. E, iki santim üç santimde e, maalesef ve maalesef e, şey e, cinsiyet ayrılmaz. Mesela burada da daha yumurtası bayağı olan kafa kuyruk çıkmış ama bayağı bir süre sürer yani bunun hazır olması. Kriza gold yavruları. Burada bir tane de şey vardı, vatozum var da vatozum şeyde arkalara bir yere saklanmış. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar yani tankları kurduk, tankları bitirdik, mekan oturdu. Ee, her şey yolunda gibi. Çok şükür Allah'a bir sıkıntı yok. Bir yandan üretiyoruz, bir yandan satıyoruz. Böyle devam ediyoruz yani. Yarın pazar belki dediğim gibi bir e, gündüz öğlen, öğleden sonra yani söz vermiyorum ama belki bir canlı yayın yapar sizlerle yine sohbet ederiz arkadaşlar. Son olarak bu balıkları göstereyim. Burada da bir tane ikola yellow erkeğimiz var ama nerede erkeğimiz? Görebilirsem gördüm. Mesela bu da küçüktü. Bunların yanına attım. Hazır erkekli. Hazır erkekli. E, mutant gibi arkadaşlar. Buradan ben dişileri alacağım. E, dişi balıkları seçip erkek olarak da e, buradaki ikola Yellow'a atacağız. Bakacağız e, sarı ikola atacak mı atmayacak mı, ondan sonra belli olacak. Bayağı uzun bir süreç. Daha bunların yani cinsiyet ayırdım ettim diyene kadar bir altı ayı daha var. altı ay daha rahat e, sürer. E, bakalım ondan sonra bunların da bir cinsiyetini ayıracağız arkadaşlar. E, umarım yardımcı olabilmişimdir. Özellikle yeni başlayan arkadaşlara. E, dediğim gibi iki üç santimde maalesef ve maalesef e, cinsiyet ayrılmaz. E, ayırırım diyen arkadaşlara inanmayın. Buradan da söyleyelim. iki üç santim boyu, satış boyu bu balıkların hemen hemen bu boydur arkadaşlar. E, bu boylarda alınır. Kalabalık alınırsa iyi olur. Ne kadar kalabalık alırsanız ileride bant, bantlı balıkta bant, bantsız balıkta da e, erkek dişi oranını seçebilme ihtimaliniz yüksektir. E, onun haricinde de pek bir söyleyeceğim de bir şey yok. Hemen hemen her şeyi söyledik. Çünkü bilenler biliyor. Yani okey, bilenlerde sıkıntı yok ama olabilir. Bilmeyen arkadaşlar çünkü soruyorlar cinsiyet ayırabiliyor muyuz diye, ayrılmaz. Genelde hiçbir balıkta ayrılmaz diye biliyorum ben iki üç santim bu boylarda. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi hobiler.